Evet arkadaşlar. Hasan Usta dedi ki bu defa derzi turkuaz yapalım. Ölüdeniz'in dedi havuzları turkuaz olmalı. Çünkü Ölüdeniz kendisi turkuaz dedi. Başka eklemek istediğin bir şey var mı Hasan Usta?
Yok abi.
Buradan Eyüp Usta'ya ve Mehmet Usta'ya bir şey demek ister misin?
Abi gelmelerini istiyorum ya.
<laughs>
Yardım etmelerini istiyorum. Tek başına bıraktılar beni burada. Gelsinler bir an önce.
Evet. Dediğin gibi Ölüdeniz'in derzi turkuaz olmalı. Ölüdeniz'in rengi de turkuaz ya.
Evet. Biraz da değişiklik olsun. Herkesin yaptığını yapmayalım ya.
Evet.
Yeni bir şeyler bulmamız lazım.
İstem oraya ben gazısaydım ama.
Yok. Kazanmış zaten de. Eyüp'le Mehmet'e bir mesaj gönderelim de gelsinler abi ya. Şimdi onlar görecek mi bizi?
Onlar bizi görecek mi? Hemen yükleyelim, görecekler izliyorlarsa. Ama çalışıyorlarsa göremezler.
Galiba bırakmışlar, bitirmişler onlar şimdi.